Herkese merhaba arkadaşlar. Çekiliş için oluşturduğum kanala hoş geldiniz. Bu kanalda incelediğim ürünleri veya geçmişte incelediğim ürünleri çekilişle hediye edeceğim. Ee, çekilişe katılmak için aşağı bıraktığım e, Instagram'ı ve YouTube kanalımı takip etmeniz yeterli ve bir yorum bırakmanız yeterli arkadaşlar. O yorumlar arasından e, Instagram'ı ve YouTube kanalına abone olan arkadaşlardan üç kişi seçeceğim. Bir kişiye SMOK R P M C bu modeli inceledim. Dur bir bakayım kanalından izleyebilirsiniz. İki kişiye de ELFBAR P dokuz bin hediye edeceğim. Ee, yine bu ürünün de incelemesi ana YouTube kanalımda mevcut. Bu ürünlere e, çekilişe hak kazanmak için aşağı yorum bırakmanız, kanala abone olmanız ve açıklamalar kısmına bıraktığım Instagram hesabını takip etmeniz yeterli arkadaşlar. Yine çekilişler devam edecek. Kanalda, e, bu kanalda aktif olarak çekilişler devam edecek. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız haberdar olursunuz. Umarım en çok isteyene çıkar. Yine haftaya bugün veya pazar günü çekilişi bu kanalda açıklayacağım ve bir sonraki haftanın çekilişini de yine bu kanalda duyuracağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.